Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün haftanın ikinci günü sizlere yine halka arz hisseleriyle alakalı video çekmeye devam edeceğiz. Hisseler ne durumda, nasıl? Borsa yine kapanışa doğru düşüş devam etti. Yani yavaş yavaş şu şekilde grafikten de göstereyim arkadaşlar. Yani gün içerisinde yataya yakındı. Hatta sabah artıdaydı. Saat neredeyse 12'ye kadar. Daha sonra yavaş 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 günün en düşüğünden kapandı borsa bugünlük. Hemen bakalım arkadaşlar. Eksun %0.69 eksi de şöyle 10 kademede 310 bin lot alıcı, sadece 17 bin lot satıcı var arkadaşlar. 64-75 kademesinde 157 bin lot alışta bekliyor. O 150 bin lotu çıkarsak bile altta yine 150 bin lot daha var. Satışları görüyor musunuz arkadaşlar? Neredeyse yok. Grafiğe son saniyedeki, yani şuradaki düşüşe bakın. İlginç bir endeks izledik bugün. Akfen'de %3'e yakın eksi de bu da. 10 kademede 745 bin lot alıcı, 178 bin lot da satıcı var. Akfen'de alanlar Yapı Kredi, İş Bankası, Marbaş, Garanti, Türk İş. Satanlarda Bankof'u izleyeceğiz özellikle. Evet, Info, Ziraat, Halk, Bankof satıcılar en yüksek satış Info tarafında 2 milyon 738 bin lot. Bankof bugün yine 335 bin lot da bırakmış malı. Gördüğünüz gibi hemen bir Akfen'de bir takas yapalım. 12'sinden itibaren takasa baktığımızda Garanti Bankası'nda alış var. Hemen Citibank benim için önemli. Ama 34 bin lot, 35 bin lotun altına düştü arkadaşlar. Dün 35 milyon lottu. Bugün itibariyle 35-34.8 milyon lota kadar geriledi. Yavaş yavaş eritmeye devam edecekler. Yani burada Hamdi Akın'ın 500 bin lot alması hiçbir şeyi değiştirmez. Çünkü Info'nun elinde, Citi'nin elinde, yatırım fonlarının elinde lot var. Yatırım fonlarının elinde 5.9 milyon lot var. Aracı bir şey, hemen Info'ya da bakalım. Info çıktı mı elindeki lotları? Onu da çok merak. Emeklilik fonları çıkmış, neredeyse bitirmiş. Info'ya bakalım. Info'nun elinde ne kadar var? En çok alan kurumlardan bir tanesi burada. Info'da 7,5 milyonluk lot var. Bu da yavaş yavaş çıkacak elindeki lotları. Takas bu şekilde Akfen'de. Göknur'a bakalım. %1,5 eksi de. Bu da çok fazla geri gelen hisselerin içerisindeydi. 10 kademede 129 bin lot alıcı, 34 bin lot satıcı var. Alan tarafta Garanti, Vakıf, QNB Finans, Denizbank. Satanlarda ise Akbank, Halk, Alnus, Osmanlı, Info, Yatırım Finansman, bunlar da satan tarafta.
Bülbüloğlu Vinç 57.40'a kadar geriledi. %3 düştü. 10 kademede 60 bin lot alıcı. Sadece 5946 lot satıcı var. Görüyorsunuz yukarıdaki kademelerde birçok hissede boş arkadaşlar. Alan tarafta Akbank, Yapı Kredi, Vakıf, Ziraat, Denizbank. Alan kurumlar, satanlarda Halkbank, Bankof. Bankof burada da satıcılı 43 bin lot satmış. İş Bankası, Global, Philip bunlar da satan kurumlar. Bülbüloğlu Vinç'te. Astor, yani bugün bir kap haberi geldi. Onu da sizlere göstereceğim. Derinlikte 10 kademede 144 bin alıcı, 145 bin lot satıcı. Yani Astor çok daha az da pozitif kapattığı için hemen hemen dengeli fiyat. Alan tarafta İş Bankası var. Halkbank, Garanti, Vakıfbank, Ziraat. En çok alan kurum İş Bankası 235 bin lot almış. Satan tarafta ise Akbank, Türk İş, Oyak, Ata, Tep. En çok satan kurumda 302 bin lotta Akbank. Astor'da bugün gelen kap haberine bakalım. Astor'daki kap haberini ben bugün Twitter sayfamızdan da paylaştım. Twitter sayfamız @bigparayorum, yorumspor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan bizi Twitter hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Hem halka arz hisseleri hem de takip ettiğimiz hisselerle alakalı anlık veriler ve haberler paylaşıyoruz. Bugün Astor'la alakalı haber şu şekildeydi arkadaşlar. Toroslar Elektrik Dağıtımı AŞ'den bir 4.9 milyonluk toplam TL tutarıyla 95 milyon 587 bin liralık bir ihale alınmış. Hayırlı olsun şirket için, ihale almaya devam ediyor. Hem Alfas hem Astor hem Gesan ilginç ihale almaya devam ediyor arkadaşlar. Söke ile devam edelim. Söke de bugün negatif seyretti. 23 bin lot alıcı, 86 bin lot satıcı var. Özellikle 13.66 kademesinde 36 bin lot satışta, 13.69 kademesinde ise 25 bin lotta orada bir satışta blok emirler duruyor. Alan tarafta İş Bankası, QNB Finans, Vakıf, Philip Capital, Anlus. Bunlar alan kurumda en çok İş Bankası almış 203 bin lot. İş Bankası'nın 203 bin lotluk alışına Yapı Kredi 153 bin lot satış yapmış nette. Ziraat Bankası 91 bin lot, Midas, Meksa, Halk bunlar da satış yapan kurumlar Söke'de. Oncsm tavan kapattı. Yani gün içi 82 liraya kadar düştü. Derinliğinde 10 kademede derinliğinde tavanda 127 bin lot alış var gördüğünüz gibi. Alan tarafta Halk Bankası, Akbank, Yatırım Finansman, Osmanlı, Şeker. Bunlar alan tarafta en çok alan kurum 42.944 lotla Halk Bankası. Satanlarda Denizbank, Garanti, Meksa, İş Bankası, Vakıfbank. Bunlar da satan kurumlar. En çok satan kurum Denizbank 33 bin lot satmış. SDT Savunma yani 116'lara kadar bir gösterdi kendini. Şöyle grafikten de gösterelim.
Gün içerisinde şöyle bir küçük bir ikili tepe yaptı. Ama daha sonra endeksin de negatif seyriyle beraber hisse 112'ye kadar geri geldi. 10 kademede 27 bin lot alıcı, sadece 4250 lot satıcı arkadaşlar. Yani şuradan 4000 lot alsa zaten hisse 113 liranın üzerinde çıkartıyor kurumlar. Alanlarda Oyak, Ziraat, TEB, Halk, Garanti ilk 5 aracı kurum, en çok alanlar Oyak Bank 43 bin lot almış. Satanlarda ise baktığımızda İş Bankası, Ahlatçı, Info, QNB Finans, Vakıf ve de Bank of satanlar. En çok satan ilk tepedeki kurum ise İş Bankası 38.331 lot satmış bugün. Tınaztepe 22 liranın üzerinde seyrediyor. %1'e yakın bir artıda. 10 kademede 56.000 lot var. Satış tarafında, alış tarafında 56.000 lot, satış tarafında 57.000 lot var. Dengeli. Tınaztepe'de biliyorsunuz bir arsası vardı ve burada bir kat paylaşım mülkiyetiyle herhangi bir şirkette de inşaat firmasıyla da anlaşmıştı. Buradan da güzel bir para girecek. Yaklaşık 100 milyonluk bir para girişi olacak şirketin kasasına. Alan tarafta Piramit, QNB Finans, Bank of, İş Bankası, A1 Kapital. Alan tarafta en çok alan kurum Piramit Menkul Değerler 171 bin lot almış. Takasına bakmak istiyorum ben bunun. Çünkü Piramit burada uzun süredir ya en çok alanda ya en çok satanda. Halka arzını gerçekleştiren kurum da bunun Piramit Menkul Değerlerdi. Satanlara bakalım. Garanti Bankası, Halkbank, Ziraat, Tacirler, Vakıfbank'ta en çok satanlar. Garanti Bankası 54 bin lot satmış. Evet, yine en çok lot Piramit de burada. 6,5 milyon lottan 6,1 milyona düşmüş. İkinci sırada ise Citibank lotlarını önemli ölçüde arttırmış. 2,5 milyon lottan 3,4 milyon lota yükseltmiş Citibank'ta. Tınaztepe'de takas fena değil, güzel görünüyor. Maçkolik eksi kapattı günü yine. 7000 lot alıcı, 1000 lot satıcı var. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 kademe 10 lot 1 lotla hisseler düşüyor ya. Gerçekten insan üzülüyor. Alan tarafta Yapı Kredi, Ziraat, A1 Kapital, Denizbank en çok alan kurum 25 bin lotla Yapı Kredi. Satanlarda QNB Finans, Garanti, Bank of, Tacirler, Vakıf. Burada da en çok satan kurum 11 bin lotla QNB Finansman, Bank of'ta 9 bin lot satmış Maçkolik'te. EYG Gayrimenkul artıyla kapattı. 66 bin lot alıcı, 18 bin lot satıcı var. Alan tarafta Bank of en çok almış. Satanlarda ise Halk Bankası en çok satmış. Ahlatçı Doğalgaz 90'ın üzerinde. 60 bin lot alıcı, 25 bin lot satıcı var. Alan tarafta Bank of en çok alıcı 213 bin lot almış. Satanlarda ise Vakıfbank en çok satıcı 78 bin lot satmış. Daha sonra Ahlatçı da yine 62 bin lot satmış. Platform Turizm'e bakalım.
10 kademede 94 bin lot alıcı, 15 bin, sadece 15 bin lot satıcı var. İlginç. Bu da aynı yine bu tarz hisselerde. Yani bugün alan kademeler dolu ama satışlar boş olmasına rağmen hisseler gitmedi. Alan tarafta Yapı Kredi, Marbaş, A1 Kapital, Vakıf. Satanlar da ise Denizbank, Tacirler, Bank of Osmanlı, ALB Yatırım. Satan tarafta en çok satış yapan kurum Denizbank, 167 bin lot satmış burada. Alfas %4 negatif 338'lerde, biliyorsunuz 400 liraları da gördü hisse. 10 kademede 16 bin lot alıcı, sadece 4 bin lotta satıcı var. Bir haber geldi seans kapandıktan sonra, onu da sizinle paylaşmak isterim. Alan tarafta Denizbank, Piramit, Ak Yatırım, Oyak. Satanlarda ise Ziraat, Filip, Gedik, Info'da satanların içerisinde. Alfas ile ilgili haberi yine Twitter sayfamızdan paylaştık. Twitter sayfamız @bigparayorum. Şöyle yeni bir haber, eski bir veya bilgi güncellemesi değil. Şirketimiz Ankara merkezli Mirsu Enerji Sistemleri ile ilgili güneş paneli satışına ilişkin KDV hariç yaklaşık 18 milyon dolar. Harika bir kap haberi arkadaşlar. 18 milyon dolar gerçekten Alfas için güzel bir sipariş. Evet, Özsub'a da bakalım. Yine negatif seyretti. 9780 lot alıcı, 8300 lotta satıcı. Alanlar 51 bin lot İş Bankası, 33 bin lot Bankof. Satanlar da ise 34 bin lot Tacirler, 26 bin lot da Halk Bankası satmış burada. Ve gelelim son iki tane en taze halka arzlarımıza. Koza Polyester tavanda 40 milyon lot var. Yaklaşık 1.2 milyardan fazla bir hacimde bir lot bekliyor, emir bekliyor. İşleme 10 kademede düzeltiyorum. 10 kademe dedim. Ağzımız alışmış artık. İşlem hacmi 14 milyon. Gayet güzel. Bugün 3. gün tavanda 14 milyon. Yani şu anda küçük yatırımcı birazcık sahip çıkmaya başladı. Ben bugün daha biraz daha fazla olur diyordum ama gayet güzel. Ya Kopol'da talep çok daha fazla. Yani burada 40 milyon lot belki tavan bozduktan sonra gitme ihtimali daha fazla. Çünkü burada alım tarafında inanılmaz bir lot bekliyor. 40 milyon lot 1.2 milyar. Birazcık da hisseyi, bunun sebebi de hisseyi birazcık Sasa'ya benzetmelerinden kaynaklanıyor. Yani bireysel yatırımcı bir an önce hisseden almak istiyor. Biz Sasa vari bir hikaye bekliyorlar buradan. Yani ne derece doğrudur onu bilemem.
Ama iş yapış aynı ürünü ürettikleri için Sasa'ya benzetiyor bireysel yatırımcılar. Kimler almış onlara bakalım. Kopal'da Gedik, Ahlatçı, Piramit, Marbaş, Info. Şöyle yine aynı kurumlar kolokasyon yöntemiyle alış yapabilen kurumlar. Satanlarda Akbank satmış 142 bin lot, Ziraat, Garanti, Vakıf, Yapı Kredi bunlar da satan kurumlar. Evet, CVK Madencilik tavanda 1,5 milyon lot vardı. Bir ara 2 milyondu. 2 milyonun üzerine çıktı sonra. Bir ara 1,7 milyonda çok fazla bekledi. Onunla da ilgili bir kap haberi var. Onu da paylaşmak isterim sizinle. Evet, yeni bir iş ilişkisi. Şirketimiz CVK Maden İşletmeleri Türkiye'de yerleşik bir şirket ile maden cevheri satın alımı konusunda anlaşmış ve bir yıllık sözleşme imzalanmıştır. Sözleşmenin toplam bedeli 100 milyon Türk lirası. Gayet güzel. 100 milyonluk bir anlaşma. Hisse için olumlu, hayırlısı olsun. İnşallah bu hisseyi en az birkaç tavan daha yukarıya götürür diye tahmin ediyorum. CVK Madencilik'te alanlara bakalım. Piramit, Gedik, Meksa, ALB, Marbaş, Info. Bunlar alım yapanlar. Satanlar da yine Ak Yatırım. Burada da satış tarafında başta Ziraat, Vakıf, Garanti, İş Bankası, Halkbank, bunlar da satanlar gördüğünüz gibi. Bugün işlem hacmi Kopal'a göre biraz daha yüksek tabi CVK Madenciliği 28 milyonluk bir işlem hacmi var. Ama bu iş ilişkisi hisseyi biraz daha ayakta tutacaktır, tavan yaptıracaktır diye düşünüyorum. Hem Kopol'da hem de CVK Madencilik'te satmak için acele etmeyin arkadaşlar. Peki bugünlük de söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.